Set iki yüz yetmiş dördün çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Ali'nin üç yüz yirmi T L'si, Hasan'ın beş yüz yetmiş iki T L'si vardır. Ali her gün on iki T L biriktirirken Hasan her gün on altı T L harcamaktadır. Buna göre kaç gün sonra Ali ve Hasan'ın parası eşit olur? Şimdi sevgili arkadaşlar mantık şu. Şimdi Ali on iki biriktiriyor, Hasan on altı harcıyor. Yani aslında arkadaşlar her bir gün geçtiği zaman paraları on iki, üstten de on altı azalıyor. Yani paraları birbirine arkadaşlar yirmi sekiz yaklaşıyor. Paraları birbirine yirmi sekiz yirmi sekiz yaklaşıyor. Peki paraların arasındaki mesafe ne kadar arkadaşlar? Paraların arasındaki mesafe iki yüz elli iki. Şimdi arkadaşlar diyeceğiz ki iki yüz elli iki mesafeyi yirmi sekiz yirmi sekiz kapatıyorlar. Kaçta kapatırlar? dokuz günde kapatırlar arkadaşlar. iki yüz elli iki yirmi sekize böl dokuz günde kapatırlar. Aslında bu bir hız problemi gibi bir soru sevgili arkadaşlar. Gelelim buraya. Bir lokantada yemek yiyen on iki arkadaştan dördü misafir olduğu için üç ödememiştir. Diğer kişiler on altı lira fazla ödeyerek hesabı ödemişlerdir. Şimdi arkadaşlar on iki şimdi on iki kişi var. dördü ödemiyor, sekizi ödüyor. Şimdi sekizi ne kadar ödüyor? on altı lira fazla ödüyor. O zaman sekiz çarpı on altı aslında dört kişinin hesabı, doğru değil mi? Şimdi herkese eşit hesap geldiğine göre o zaman biz kaç kişinin hesabını alacağız? on iki kişinin hesabı. Yani bu dört kişinin hesabı. O zaman gelip bunu üç ile çarparsak on iki kişinin hesabını buluruz. Yani uzatmaya gerek yok, anladınız mı? dört kişinin hesabı sekiz çarpı on altı ise on iki kişi onun üç katı kadardır. O zaman bunu hemen yapalım. sekiz kere üç ne oldu? sekiz, yirmi dört çarpı on altı oldu arkadaşlar buradan da. Yani sonu dört ile bitecek. O zaman üç yüz seksen dört oluyor. Aynen şudur. Gelelim buraya. Yukarıdaki e, tabloda Ankara'daki taksimetre ücretleri verilmiştir. Arabası olmayan yedi kişilik bir arkadaş grubu Kızılay Meydanı'nda buluşacaklardır. Bu arkadaşlardan üçü bir taksiye, ikisi başka bir taksiye, kalan iki kişi de ayrı ayrı taksilerde buluşma noktasına gelmişlerdir. Taksiye üç kişi binen arkadaş grubunun biri ücret ödememiş, diğer ikisi dörder T L fazladan ücret ödemiştir. Şimdi dörder T L fazladan ücret ödediyse, bakın diğer iki kişi onun ücretini çekti. Yani sekiz lira. sekiz lira bir tanesinin ücreti o zaman. O zaman bunlar yirmi dört lira ödediler taksiye. Geliyoruz buna. Taksiye iki binen kişiden biri ücret ödememiş, diğeri yedi lira fazla ödemişse o zaman kendini ve arkadaşınınkini de ödemiş. O zaman on dört lira ödemiş. Farklı taksiye gelen iki arkadaştan biri taksiye yirmi bir T L, diğeri de on sekiz T L vermiştir. Buna göre bu dört taksinin Kızılay'a kadar aldıkları toplam yol kaç kilometredir diyor. Şimdi hemen anlayalım arkadaşlar. Şimdi bir kere dört lira başlangıç ücreti var. Burada ne kaldı geriye? yirmi kaldı. Şimdi yirmi her yüz metrede yirmi beş kuruş ya arkadaşlar. Yani yirmide kaç tane yirmi beş kuruş var? dört katı kadar, yani seksen tane yüz metre var yani bu durumda. Yani sekiz kilometre. Şu sekiz kilometreden gelmiş.
Şimdi bu dört, dört kilo, dört lira almış, on lira kalmış. onu yirmi beşe. onda kaç tane yirmi beş var? kırk tane var. O zaman kırk çarpı yüzden o zaman bu da arkadaşlar dört kilometre gelmiş. Şöyle dört kilometre, sekiz kilometre. Devam ediyoruz. Bu yirmi bir lira vermiş. yirmi bir lira verdiğine göre arkadaşlar bunun burada ne kadar var? on yedi T L, yani başlangıç ücretini çıkardığınız zaman on yedi T L vermesi gerekiyor. on yedide yirmi beş kaç tane var arkadaşlar? on yedinin dört katı kadar yirmi beş var arkadaşlar. dört katı kadar. on yedi çarpı dört ne eder? Yani bir lirada dört tane varsa on yedide dört katı kadar vardır. dört çarpı on yedide ne etti arkadaşlar buradan? kırk, altmış sekiz. O zaman altmış sekiz tane yüz. Yani burası altı bin sekiz yüz metre. Yani altı virgül sekiz kilometre gelmiş. on sekiz T L olan dört lirayı vermiş. on dört T L. on dört tane yirmi, on dört T L'de kaç tane yirmi beş kuruş var? dört katı kadar var. Yani dört katı da ne oldu? elli altı çarpı yüzden de bu da beş bin altı yüz metre, yani beş virgül altı kilometre gelmiş. Şimdi toplayalım. sekiz, dört, on iki, on iki altı da on sekiz, on sekiz beş daha yirmi üç virgül sekiz, yirmi dört virgül dört. yirmi dört virgül dört kilometre yol gelmişler buradaki arkadaşlar diyebiliriz. Hemen bir sonraki setle devam edelim.